Hepinize merhaba arkadaşlar. Trader Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün T A V H L'yi inceleyeceğiz teknik olarak. Tav Havalimanlarında durum şu anda range bölgesinde hala devam ediyor. Direnç bölgemizi aşmamız halinde yükselişlerin ben devam edeceğini düşünüyorum. Fakat şu anda minör destek bölgesi içerisindeyiz. Minör destek bölgemiz aşağı yönlü kırılması halinde de majör destek bölgesine doğru düşüşün süreceğini düşünüyorum. Ayrıca burada da yorum olarak belirttiğim gibi eğer minör destek seviyesinden tepki alıp da direnç bölgesini aşmamız halinde benim hedef seviyem, seviyem yüz elli yüz elli bir civarı olacaktır orta vadede. Zaten önceki günlerde bu kanalımızı çizmiştik bu şekilde. Zaten buradaki tepkilerden de gayet güçlü olduğunu görebilirsiniz. Bakın burada tekrar retest etmiş, tekrar yükseliş başlamış. Bu seviyelere ulaşmamız halinde de uzun vadede yine üst bantlarımıza kadar, e, yükseliş göstereceğini düşünüyorum bu hissenin. Son olarak bu range bölgesi içinden aşağı veya yukarı yönlü çıkmamız gerekiyor. Yükselişlerin devam etmesi veyahut da düşüşlerin devam etmesi için. O yüzden şu anda trend içerisinde değiliz. Herhangi bir trend yok hissede. Şimdi başlıca indikatör değerlerine bakalım. Evet, şu anda stokastik R S I çok satılmış bölgede alışa al verecek gibi, dikkat etmek gerekiyor. M A C D uzun süredir satta, hatta şurada, e, alışa geçmiş fakat son zamanlarda tekrardan sata geçmiş. Fisher da şu anda ala geçmiş. Tav Havalimanları'nın yakında temel ve teknik olarak tekrardan bir video daha çekeceğim. Videoları kaçırmamak adına kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bize ciddi destek sağlamış olursunuz kanalımızın büyümesi adına. Açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Ayrıca V I P Discord sunucumuza da gelerek oradan da bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Daha sonraki analizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.